Arkadaşlar merhaba. Bugün Efes Antik Kenti'ndeyiz. Şu anda Sedat Dölek'le birlikte Dağ Gezer Instagram'daki adresi.
Merhaba.
Onunla birlikte e, Efes Antik Kenti'ni geziyoruz ve şu anda galerilerin olduğu kısma geldik. Yazıtların olduğu kısma geldik. Burada yukarıda bir tane daha e, tiyatro var. Şimdi o tiyatro alanına doğru gidiyoruz. Aşağıdaki tiyatro alanını gezdik. E, yol üstündeki o diğer yazıtların olduğu, e, kütüphanenin olduğu, kalıntıların olduğu noktaları gezdik ve şu anda artık en tepe noktaya çıktık bu bölgedeki.
Kalıntılar.
Bildiğim kadarıyla buradan yüksek başka bir yerde yok. Buraları da gezeceğiz. Ee, şu anda tahmini olarak Efes Antik Kenti'nin daha yarısını anca gezebildik. Yaklaşık olarak iki saattir buradayız. Ee, çok fazla çekim zamanı harcıyor bu bölge. Olabildiğince hızlı gezmeye çalışıyoruz ama e, Efes Antik Kenti Türkiye'deki en büyük antik kent olduğu için e, tiyatro kapasitesi yirmi beş bin kişilikmiş aşağıdaki tiyatro. Burada da bir tiyatro var. Bu tiyatroda nereden baksanız beş on bin kişi arasında insan alır. E, ve şehrin nüfus hesaplaması şu şekilde yapılıyormuş. Antik kent, antik kentin e, kapasitesini onla çarpıyorlar.
Onunla çarp.
Yani iki yüz elli bin kişilik bir şehirden bahsediyoruz. Bundan iki bin üç bin yıl önceki döneme dayanıyor burası. Ee, cidden muazzam rakamlar. Ve şimdi antik kentin diğer kalan kısımlarını e, gezeceğiz. Ardından Selçuk Kalesi'ne ve Şirince'ye gideceğiz.
Şarap.
<laughs> Şarap tadacağız. <laughs>
Ama buraya bir gününüzü ayırmanız gerekiyor. Çünkü e, yorucu. Özellikle hava sıcaksa çok yorucu geçiyor. E, ve öyle e, zahmetli, hani fotoğraf çek, video çek ve bir sürü insan geliyor. Kalabalık bir ortam var. O yüzden bir gününüzü sabahtan akşama kadar ayırabilirsiniz buraya. Yani anca gezersiniz.
Burayla ilgili en güzel yan şu: millet daha çok aşağıdaki o e, ilk bölgeyi geziyor. Orası aşırı kalabalık. Şu anda olduğumuz yer daha yukarıdayız. Antik kentin e, Selçuk tarafındaki girişin olduğu kısımdayız. Burası daha sakin mesela. E, burayı daha rahat gezebilme imkanınız var. Daha geniş bir alan. E, biz de şimdi bu bölgeyi gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
Dayanamıyor. Şu anda Bravo size. Çok tavsiye ediyorum. Aferin size.
Театр, самый большой театр. Это не амфитеатр. Амфитеатр — это полный круг, это полный круг, это античный театр. Театр. Полчасика дойдите, я вас автобусом, ладно? В принципе, все я вам показала.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Efes Antik Kenti'ndeyiz. Ee, Mersin'den misafirimiz var Sedat Berek ve kardeşim eşiyle birlikte Efes Antik Kenti'ni geziyoruz. Şu anda bilmediğimiz bir yoldayız. <laughs> Aşağıda tiyatroyu gezdik. Alanı gezmeye devam ediyoruz. Evet, bu caddenin adı Kuretler Caddesi. Dini alay yolu olarak geçiyor. Devlet Agorası.
Bunlar da dinle devlet işlerini karıştırmışlar birbirine. Armut var, armut.
Dar mı bu?
Şimdi bunu Can, dondurmalarda kullanırsan ben böyle sağa sola dönmüyorum. Bak bak bak. Tüh.
Falan gitsek ne olur ki?
Biz orada kafayı yeriz. Nasıl yaptılar diye. <laughs>
Nasıl yaptıklarını düşünmekten kafayı yer geri geliyor.
Önce bir şeyi izlemek lazım. Ee,
Ya bak o gene sen söyledin aklıma geldi. T R T belgesel böyle yerlerin hep belgeselini yap.
evet. Evet, hatta bir tane şapkalı adam gidiyor.
Ha ha sürekli.
Ee, Bilgehan'ın şapkasına benzeyen şey takıyor.
Ben onu ha ben onu şey yapmıştım bak fark etmiştim. Bundan sonraki dedim ören yerlerine gitmeden önce bir akşam öncesinden belgeselini izleyeyim.
Bak bir onu izle, bir de şey var. T R T belgeselde, işte T R T belgeselde diyorum, T R T ikide yapıyor. Ümit Işın Arkeoloji Dünyası diye bir program yapıyor. Tamam mı? Adam şu anda güney, güneyden başladı. Ee, Antalya'dan başladı.
Hı.
Tamam mı? Ege'ye kadarkileri gezdi.
İşte yani en azından fikir sahibi olurduk yani.
İki sezon oldu.
Dün gene unuttuk bak.
İki sezon oldu. Belki üçüncü sezona girecek. altmışıncı yetmişinci bölümlerde şu anda. Instagram'dan takip et şeyi. Ümit Işın'ı. Onlar aşağıdaki yerler. Ümit Işın şey yapacağım ya. Motora da yapacağım.
Dankeschön.
Oo tamam. Fotoğraf, esas fotoğraf burada çıkıyor. <laughs> Ya belki de buranın altı su kuyusu. Hani şeydeki gibi.
Tabii olabilir.
Ağaçlar çok güzel olmuş ya. Şunlara bakar mısın?
Burası ticari pazar yeriymiş bak.
Değil mi? Şu ağaç birbirine
He orada nalbant var gördüm.
Ağaçlar vallahi kuşluk çamları.
Kale içi falan var orada.
<laughs>
Buradan mı çıkıyoruz? He orada bir şey yok.
Bir şey yok ya, taş var işte.
Orada bir şey yok.
<laughs>
Her yer taş.
Ha, Sedat abi sen duymadın. <laughs> Burada yürüyoruz <laughs> üçümüz. Elemanın bir tanesi ne dedi Bilge?
Ya dedi, aa oraya gittin, ha buraya gittin, her yer taş dedi.
Efes'in kızları taş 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 diye ondan sonra başladılar bir şey gibi, hep yek gibi.
Adamlar olaya böyle yaklaştı ya.
Adamın olayı taş.
Yani taş olarak
Yani
Baksana daha şunlar
yaklaştı.
Medeniyet.
açılacak, kaldırılacak o.
Tabii canım, daha baksana burası şey.
ya şimdi toprağın altında neler var Allah bilir.
Burası zaten yürüyüş yoluymuş normalde de. Bak şu duvar göçmek üzere mesela. Sıkıntıda. Arkadaki toprak arada hava olmadığı için, yapışık olduğu için tutuyor. Ama adam o zamandan bak şey yapmış. Ee, su kanallarını açmış ya, drenajlarını açmış. O kanalizasyon diyor.
Sonuçta belki de
Ant a evet, amfiteyatronun
gülmekten altına işeyen falan olursa diye <laughs> adamlar şey düşünmüş.
Kutup dairesi, kutup.
Hayır, burada nasıl bu sesle millet şey yapabiliyormuş? Bir bağırsam nasıl eko yapar mı ki?
nasıl? E içeride adam konuşurken yapıyor mu?
Yapıyor.
Bak.
Ah deyip hemen kafamı çevireyim başka bir yere.
Evet, Şirince'ye geldik. Ekip gezmeye devam ediyor. Şimdi Şirince'deyiz. Ve biraz da mahzenleri gezelim.
Şu yoktu, yeni yapılmış.
Evet. Ekip gezmeye devam ediyor. Şimdi Şirince'deyiz. Ve biraz da mahzenleri gezelim.
Şu yoktu, yeni yapılmış.
Evet.
Aynen.
Aynen. Belediyenin şeyi olabilir ya.
Boş. Yani şöyle alan komple boştu.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar.
Merhaba.
Yerimiz de burası şarap mahzeni. Gezin dolaşın, dönüşte tatlarına bakıp beğendiğiniz şarapları alabilirsiniz. Parkingde ücretsiz hizmetimiz.
Sağ olun.
Dilediğiniz kadar da kalabilirsiniz.
Ertuğrul al şunlardan bir tane.
Kırılır gidene kadar.
<laughs>
Sen içemedin mi daha içini?
Hayır, ağacını şey yapmadım.
Buyur abi, alın beş lira.
Eyvallah.
Tamam dur, beş liraya alalım bir tane.
Hayır ya, ben onun için demedim, ben ağacını merak ettim.
Gel ya gel. Bir daha bir daha denk gelemezsin.
Al al ya.
Ya ben istemiyorum.
Gel ya.
Al onları canı isterse. Ne yaparsınız? Nereden gelirsiniz batakçılar? He?
Görüşürüz.
Bak.
Şunu alalım.
İyi. Bak başak mı?
Ee, direkt önüne.
Tamam, diğerini alıyorum ben.
Tarihi Osman'dan burası arkadaşlar.
Neyse burası yok yani. Yani
Gerek yok.
Benim evde toplayıcıya koyuyorum. Yöresel meyve şaraplarımız kırk beş T L.
Eyvallah, sağ olun. İyi akşamlar.
Tarihi Osman'dan burası arkadaşlar.
Abi bu kamera beni çekmeye devam mı edecek?
Güzel. <laughs>
Ananas nerede ya?
Kamera şakası yapma.
Şey oldu bu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.